Sos.
Sosis. Haşlanmış sosis değil mi?
Evet.
Evet.
Özel sosunu da haşlıyoruz.
Tamam.
Şöyle yeterli oluyor. Daha sonra ketçap,
Sonra evet.
mayonez.
Mayonez.
Monitör olarak koyuyorum.
Oo, pastırmalar var.
Şöyle.
Bana bile fazla. Ben yemek yemeyi çok severim. Bana bile bu fazla. Bol pastırmalar, sucuklar, İzmir tulumları, içine kaşarlar. Bak koymaya da devam ediyor.
Biz de böyle.
Evet. Yani bu kadar.
Madem.
Memleketin her yanı ayrı güzel. Bakın şöyle bir yerdeyim. Bilenler bilir, bilmeyenler için söylüyorum. Ayvalık'tayım. Ayvalık'a geldim. Şimdi kendime çevireceğim <laughs> kamerayı. Oradan devam edelim beraber. Efendim herkese kucak dolusu sevgiler. Klasik girişin önüne size böyle şöyle güzel bir manzarayı izleteyim dedim. Ayvalık'a geldim. Ayvalık'la özdeşleşen bir ürün var. Ayvalık tostu. Şimdi içeri gireceğiz. Ayvalık Tostçular Çarşısı şu arka tarafta görüyorsunuz. Oraya gideceğiz. Bir de benim çok özel bir tostum var dedi. Daha önce yememişsindir dedi. Birçok yerde tost yedik. Bakalım bizi şaşırtacak nasıl bir tostu var. İçeri giriyoruz. Bütün detayları konuşacağız. Başlıyoruz. Güneş gözümü çarptı böyle. Gözümü kısa kısa konuştum. Kusura bakmayın lütfen. Şimdi Ayvalık'ta tostçuları bir araya toplamış. Belediye sanırım. Evet, belediye çalışmasıymış. Tostçular Çarşısı. Az önce bir içeri girdim. Tam bir kargaşa. Yani yan yana tostçuları koymuşlar. Merhabalar, merhabalar. Nasılsınız? Sağ olun. Böyle sokakta beni görüp selam vermenize bayılıyorum bu arada. Ayhancım diye böyle samimi olmanız da keyifli. Şimdi içeri giriyoruz. Şöyle göstereyim içeriği. Bence kargaşa burası. Neden? Şimdi mesela ilk başta Avşar büfe var. Sonra devam ediyor. Bir sürü tostçu yan yana. Hangi birini seçeceksiniz? İlk oturduğunuz yere giriyorsunuz. Niye bu kadar farklılık var? Ben anlamadım. Garipsedim açıkçası. Şimdi biz nereye gidiyoruz? Eymen Büfe'ye gidiyoruz. Neden Eymen'i seçtim? Eymen dedi ki benim tostlarım çok iyi, çok farklı. Bugüne kadar yediğim tostları unut. Bana gel dedi. Şimdi içeri doğru giriyoruz. Bakalım nasıl tostları farklıymış. Hep beraber izleyelim. Şu Esnaf Sanatkarlar Odası'nın belirlediği fiyat siteleri vardır.
Evet.
Ben en çok berberlerde karşılaşırım. Burada da fiyatları böyle belirlemiş. Ayvalık tostu 30 lira, special 40 lira, tulumlu 35 lira diye gidiyor. Bakalım buradaki fiyatlarla Esnaf Sanatkarlar Odası'nın fiyatları aynı mı?
Bir dakika çıkıyorum oğlum. Ben hemen çıkacağım. Bir dakika. Tulum.
Birazdan tüm detayları alacağız. Ustayı bekliyorum. Gelsin, uzun uzun konuşacağız. Hasan Usta kolay gelsin.
Sağ olun efendim. Hoş geldiniz.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim. Sizler nasılsınız?
Eyvallah. Yıllar önce gelmiştim, bir ayvalık tostu çekmiştim.
Evet.
Hasan Usta da yazdı, ya bırak o tostları, gel ben sana gerçek ayvalık tostu yapacağım. Ardından güzel güzel tostlar yapacağım. Abi önce şeyden başlayalım. Ne kadardır bu işi yapıyorsun? Eymen Büfe ne kadardır var?
Ben yaklaşık 11 senedir bu işi yapıyorum.
Hı hı.
Eymen Büfe, Eymen olarak 6 senedir bu çarşıda.
Güzel.
Biz de burayı devraldığımızda Eymen diye müşteri edindiğimiz için Eymen bıraktık.
Güzel.
Bu çocuğunla yapıyorsun, eşinle yapıyorsun bu işi.
Şimdi evet, biz ailece çalışıyoruz.
Az önce gördüm. Çok güzel.
Eşim, 3 tane de çocuğum var.
Abi şimdi içeri girdim, böyle yan yana bir sürü tostçu vardı.
Üçü de çalışıyoruz. Evet efendim.
Neden senin tostu tercih edelim? Neden sana gelelim?
Şimdi benim özelliğim, ben tostu yaparken kendi severek, aşkla yapıyorum yani.
Çok güzel abi. Mesela
Bütün lezzeti içine enjekte ediyorum.
eyvallah. Peki mesela ekmek seçimi, malzeme seçimi, diğerlerinden farklı mıdır?
Evet, şöyle bir şey.
Yoksa genel olarak hepsi aynı mıdır?
Şimdi diğerlerinden farkımız tabii ki var.
Hı hı.
Yani biz tostumuzda kasap sucuğumuz, %100 dana kasap sucuğumuzu kullanıyoruz.
Evet.
İzmir'den özel tulum getiriyoruz.
Hı hı.
Özel İzmir tulumu. Az tuzlu, kokmayan bir tulum.
Evet abicim. Hı hı. Evet.
Çünkü müşterilerden şikayet, işte tulum peyniri deyince akla koku geliyor.
Hı hı.
Bizde o şekil yok. Kasap sucuğumuz, kaşarımız, kavurmamız ve pastırmamız.
Her şeyi özenle seçiyorum diyorsun.
Şimdi evet, özellikle bizim için müşteri hizmet, müşterinin lezzeti, damak tadı bizim için önemli.
Eyvallah.
Bir de şöyle bir şey, ben kendi yediğimi görüyorsunuz beni.
<laughs> Maşallah.
Ben kendi yemediğimi müşteriye sunmuyorum.
Aynen aynen aynen.
İsterseniz başlayalım.
Buyur abicim. Eline sağlık.
Tamam.
Şimdiden eline sağlık.
İlk önce bir Ayvalık tostunun bundan 50'li 60'lı senelerde olan meşhur Ayvalık tostunu yapalım.
Tamam.
O orijinal diye geçiyor listemizde.
Tamam.
Onda tulum peynirimiz var.
Şimdi ekmek özel bir ekmeğe benziyor. Hı hı.
Ekmeğimiz şöyle bir şey. Bu Ayvalık tost ekmeği.
Evet.
Ayvalık tostunun özelliği ekmeği.
Tamam.
Bu daha öncelerinde nohut mayasıyla yapılan ve fabrikada yağ görmeyen, yağ bizde gören bir ekmek.
Hmm. Hmm.
Çok lezzetli bir ekmek.
Nohut mayalı yağsız bir ekmek yapılıyor.
Evet.
Tamam.
Yapalım.
Koyduk İzmir tulumlarımızı.
İzmir tulumunu şöyle ekmeğe diziyoruz.
Hı hı.
Şöyle.
Evet. Bolca koydun.
Üstüne.
Müşteriye de koyuyorsun değil mi bolca öyle?
Ama tabii bizde neyse o.
<laughs> Eyvallah.
Şöyle.
Evet. Bol sucuk, bol peynirli bir tost. Bu klasik Ayvalık tostu.
Şöyle. Bu orijinal olan Ayvalık tostu.
Oo. İki kat dizdi.
Şöyle.
Üç kat dizdi.
Şöyle. Şu.
Yani ben size söyleyeyim.
Bizdeki şu.
Eğer böyle görmezseniz hesap ödemeyin diyebiliriz değil mi?
Evet.
Tamam abi. Buyur.
Bu orijinal olan tostumuz.
Tamam.
Şöyle bir şey, şurada daha önceden böyle kalabalıkta sıkışmamamız için hazırlamış olduğumuz normal meşhur Ayvalık tostu var. Yani içinde sucuk, kaşar, sosis, domates, turşu, ketçap, mayonez.
Hı hı hı. Hı.
Bunun içinde de kaşarımız ve kasap sucuğumuz var.
Evet.
Bunun içinde daha sonra sosisimiz, domatesimiz, turşumuz, ketçapımız, mayonez ilave edeceğiz.
Mayonez giriyor. Hı hı.
Bu meşhur olan, bu orijinal olan. Şimdi bize özgün olan sadece çarşıda benim yaptığım asansör tostumuz var.
Tamam. <laughs> Süper abi.
Şimdi onu yapalım.
Buyur, buyur. Bir de asansörümüz varmış.
İlk önce şöyle kaşar peynirini koyuyoruz.
Yine burada kaşar peynirlerimiz giriyor burada. Pekala, şöyle.
Şöyle ekmeğin içinde.
Tamam.
Onun içine şöyle kavurma koyuyoruz.
Hı hı.
Şöyle bolca.
Şimdi bunu şöyle yeterli. Daha sonra süslemesini yapacağız.
Tamam. Sonra bir boşluk daha var. Boşluğa da İzmir tulumu geliyor.
Tulum peyniri.
<laughs> Bu bayağı büyük bir şeye benzeyecek.
Evet, bu tulum peyniri.
Hı hı.
Kasap sucuğumuzu koyuyoruz.
Evet.
Yalnız tek özellik, bu tostu yaptığımız zaman, makinemize koyduğumuz zaman yanına böyle tost atamıyoruz.
He.
Çünkü seviye farklı.
<laughs> Doğru. Bu biraz daha kalın olduğu için diğer tostlar havada kalır.
Evet.
Yine tulumlardan koydu, sucuklardan koydu.
Evet.
Bu dördüncü kat mı?
Şimdi üçüncü kata geçiyoruz.
Abi bir, üç, üçüncü kat. Hı hı.
Zaten tostumuz 3 kat.
Evet, kaşarlar.
Şöyle kaşarımızı diziyoruz.
Abi bunu normalde istiyor mu insanlar ya?
Bunu istiyorlar. O da bizde var.
Abi ben bunu... Abi bir şey söyleyeceğim. Ben bunu mesela zorlanırım yemeye ya. Bunu insan yemez.
Ama biz bunu bu şekilde yapmıyoruz tabii yani.
Evet.
Bizim servisimiz var.
Ha, eyvallah.
Bunu sana ben bölüyorum.
Eyvallah, evet çok.
Yanına garnitör olarak koyuyorum.
Oo, pastırmalar var.
Şöyle.
Bana bile fazla. Ben yemek yemeyi çok severim. Bana bile bu fazla. Bol pastırmalar, sucuklar, İzmir tulumları, içine kaşarlar. Bak koymaya da devam ediyor.
Bizde böyle.
Evet. Yani bu kadar.
Madem bizim listemizde asansör tostumuz ve içindeki içerikler var.
Gördüğüm en büyük tost bu.
Eğer ki yiyebiliyorsan buyurun.
<laughs> Buyur gel.
Şöyle.
Bu arada enerjin de çok iyi abi. Allah bozmasın.
Teşekkür ederim.
Daha devam ediyor peynir koymaya içerisine.
Şöyle.
Vay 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 vay. Şuna bak ya. Kavurmalar, pastırmalar, sucuklar, peynirler. O nohut mayalı, yağsız ayvalık tostu ekmeği. Böyle bir tosta dönüşüyor. Asansör dediği gerçekten farklı bir şeymiş.
Bu asansör tostumuz.
Evet abi. Ya itiraf ediyorum, ben bunu tek başıma bitiremem.
Şimdi
Bitirebilen aşağı yazsın. <laughs>
bir de spesiyel tostumuz yapalım.
Tamam. Evet. Şimdi bunların hepsini ben bitiremem. Sen bana yardım etmen lazım yerken.
Tabii. <laughs>
Evet, yine tulumlar geldi. Tulumların üzerine yine sucuklar geldi.
Yani şöyle bir şey. Spesiyel tostumuz
O asansörün minisi.
asansörün tek katlı olanı.
Aynen.
Evet.
Tamam.
Yani ben onu yiyemem dediğiniz zaman aynı malzemede şunu size veriyoruz.
Eyvallah. Bu benlik, tamam. <laughs> Bu benlik olur aynen.
Evet.
Kavurmalar.
Şöyle.
Ha, bu güzel bir tost oldu bak. Bu içinde kavurmalar, pastırmalar, peynirlerle beraber güzel tost oldu. Beni bununla alırsın abi, tamam. Bu benlik. Tamamdır. Of. Tostlar hazır.
Evet. Şimdi pişirmeye geçiyoruz.
Evet. Bu arada Eymen iki tane var. Yani bir dükkan arayla ikisini de tercih edebilirsiniz.
Evet.
İki yerde de aynı ürünler var. Ben şöyle soluna geleyim. Sen rahat çalış.
Tamam.
Evet.
Şimdi ilk önce hangini yapalım?
Kafana göre sana bırakıyorum.
İlk önce asansörü yapalım.
Asansörü mü yapalım? Tamam.
Evet.
Bu margarinimiz.
Hı hı. Yine her tostçuda sorarım.
Demiştik ya yağ.
Tereyağı olsa olmaz mıydı?
Tereyağı biraz çok ağır geliyor. Onu denedim, müşterilerden çok memnun kalmayan oldu.
Hı hı. Evet.
Onun için.
Geldik. Böyle 3 katlı deli bir tost bu. Of. Bunu yapmak ayrı bir iş. Şimdi çekim arasında şöyle bir etrafı inceliyordum. Soyadını gördüm.
Evet.
Hasan abinin soyadı Pirzola. Tam böyle yemek için doğmuş bir adam ya. Soyadıyla beraber. Güzel soyad ya. Ben de soyadımı değiştirsem antrikot falan diye.
Ben çok memnunum soy ismimden.
<laughs> Ben de antrikot diye değiştireyim bari. Veya sarma diye değiştireyim. Ayhan Sarma.
Evet, siz de.
Sarmayı çok severim. Ama tabii soyadımdan da memnunum. Mortepe de güzel bir soyad. Evet. Bu arada asansör pişmeye devam ediyor.
Evet. Ekmeğin daha iyi kızarması için ikinci kısmı yağını sürüyoruz.
Evet. Hı hı.
Şöyle.
Ekmek fırında yağsız çıktığı için bol bol burada yağlıyorlar. Altta böyle o pastırmalar, peynirler falan aşağıda kıvama gelmeye başladı. Tabii ustanın da kol gücü maşallah. Pehlivan gibi kol gücüyle de onu vuruyor. <laughs> Ve artık o asansör hazır hale gelmeye başladı. Buyur ustam. Şöyle biraz bunun yapımı da zor.
Bir yardım lazım.
Hı hı. Bunun yapımı da biraz meşakkatli, biraz dev olduğu için. Hazır mıdır ustam?
Bir dakikası, yani 50 saniyesi daha var.
Bir dakika sonra bu hazır, diğerlerine geçeceğiz. Evet. Tostumuz şu şekilde geldi.
Evet. Bakalım.
Aslında evet, yenebilir tarafa geldi o. Çok kalındı İlk başta düşündüğümden. Normalde bunu 2'ye veya 3'e bölüyormuş. Ben 4'e böl dedim. Çünkü sadece tadına bakalım. Geri kalanını da diğer arkadaşlar yesin. Ziyan olmasın, israf olmasın. Evet, bu şekilde böldürdük. Şimdi diğerlerine devam edeceğiz.
Şimdi şöyle.
Bir göster abicim. Şimdi şu kaldır bir tostu görelim.
Daha işlemimiz devam ediyor.
Aa. Hı hı.
Şimdi şu kısmını pişirmemiz için
Ha, burgerleri yaptıkları gibi.
şunu,
Evet, asansör farklı bir tost arkadaşlar.
evet, bunu böyle özel
Asansör. Böyle geleceksin böyle. Bunu yiyeceksin sabah.
görebiliyoruz malzemeyi.
İki gün karın doyurur bunu.
Evet, bu atom bir tost.
Evet. Ve güzel de bir servisi var. O altındaki tahtayı da ben yaptım diyor. El emeği her şey burada. Usta işini seviyor. Sevdiği için de sunuma da özenmiş.
Biz işimizi aşkla yapıyoruz.
Tostları da farklı şekilde yapıyor. Evet.
Şöyle kallavi bir tost haline geliyor bu asansör dediği. Şimdi asansörü bir sofraya doğru yollayalım. Ardından diğer tostları yapacağız. Bak karşıdan şimdi bir fıstık geliyor. Hasan abinin kızı. Adın ne?
Naim Papatya.
Papatya. Soyadın da güzelmiş. Pirzola. Seviyor musun pirzola sen? Güzel. Memnun oldum tanıştığıma seninle de. Teşekkürler. Şöyle tostumuz hazır. Şimdi diğerlerine geçiyoruz. Şöyle yine bol yağlı, bol margarin giriyor. Bu klasik dedim değil mi sen?
Bu evet klasik.
Klasik.
Bu orijinal ayvalık tostumuz.
Orijinal ayvalık tostumuz. Şöyle bol yağlı yine. Ve spesiyeli girecek. O az önce asansörün minisi diyelim buna.
Evet. Evet.
Evet. Şimdi bunlar pişe dursun. Ardından devam edeceğiz. Evet. Şimdi usta oradaki yağ bittik sıra yağlıyor. Dediği gibi nohut mayasıyla yapmıştı ekmeği.
Şöyle ikinci yanı sürdük.
Buyur abi. Nohut mayasıyla yapmıştı. O yüzden onu direkt yağlıyor. Çünkü fırından yağsız gelen bir ekmek bu. Altını üstünü yağlıyor yağlıyor. Kol gücünü kullana kullana güzel tostlar yapıyor bize. Evet. Tostlar hazır. Şimdi birkaç ekleme yapılacak üzerine. Sonra sofraya doğru gideceğiz. Ben de sabırsızlanıyorum bunların tadına bakmak için.
Bunları dolduralım. Bu biraz daha kalsın.
Gel abi. O kalsın. Ne yapacağız şimdi?
Şimdi bu orijinal tostumuz.
Orijinal tost. Sizin tostunuz. Buyur. İçine domates giriyor.
İçine domates koyuyoruz. Kabuğunu soyuyoruz. Kabukları soyulmuş domates.
Evet.
Şöyle yeterli oluyor. Fazla koyduğumuz zaman tadı, tulum peynirin tadını alıyoruz.
Bu klasik tostumuz.
Bu orijinal olan ayvalık tostu.
Orijinal olan.
İlk çıkmış haliyle.
Evet. O da hazır. Gelsin o da servis olarak. Tamam.
Şöyle servis yapıyoruz onu da.
Tamam abicim.
Evet, spesiyel tostumuz.
Bu spesiyel ki ben bunu çok sevmiştim.
Bunun içine de domates ve turşu koyacağız.
Tamam. Hı hı.
Şöyle.
Orijinal, klasik, orijinal, spesiyel ve şey hazır.
Evet.
Asansör hazır. Şimdi de ayvalık tostuna geçelim.
Evet. Bu da her yerde bilinen.
Ayvalık'ın olayı biraz daha farklı. Şöyle yine peynirler erimiş güzel güzel içerisinde. İçine yine domates giriyor.
Evet.
Şöyle turşu,
Sonra turşu. Sonra en son sosis.
haşlanmış sos.
Haşlanmış sosis değil mi?
Evet.
Evet.
Özel sosunu da haşlıyoruz.
Tamam.
Şöyle yeterli oluyor. Daha sonra ketçap,
Sonra evet.
mayonez.
Mayonez. Ve bu da ayvalık soslu bilinen meşhur ayvalık tostu.
Bu da her yerde bilinen meşhur olan.
Ben yine klasiğini sevdim onu ya. <laughs> Abi ustam eline sağlık. Şimdi ben tadına bakmaya geçiyorum.
Afiyet olsun.
Sana zahmet gönderirsin onları.
Hemen gönderiyorum.
Çok teşekkürler. Evet, işin en güzel tarafındayım artık. İçeride çalıştım, yoruldum. Tostlarımı aldım. Asansör geldi ilk önüme. Hemen asansörle başlayalım. Bu çok fazla bir tost bence. Yani içinde 3 katlı, işte bir sürü malzemeli, o klasik spesiyel olan sanırım daha çok hoşuma gidecek. Karnınız çok açsa bunu tercih edebilirsiniz tabii ki. Bunun adını kolesterol 1500 tostu koyabiliriz. Bence ayvalık tostunun en önemli özelliği ekmeği. Ekmek gerçekten çok şey katıyor bu tosta. Peynir seçimleri de güzel. Özellikle dedi ya kokmayan bir tulum koyuyoruz diye. O etkili olmuş. Bunun fiyatı 60 lira. Geçelim diğerlerine. Evet.
Spesiyel efendim.
Spesiyal.
Bu da karışık tostumuz efendim.
Teşekkürler. İçeride hazırlanırken gösterdim. Bana uyacak en iyi tost bu. Çünkü içinde kavurma var, pastırma var. Fazla böyle diğer malzemelerden fazla yok. Ben böyle klasik az daha çok seviyorum. Asansör bu mu? Bence bu.
Ama ben çok açım diyorsan asansör yiyebilirsin.
Evet, orijinal tostumuz geldi.
Eyvallah. Ekmek çok şey katıyor bu tostun içerisine bence.
Evet, ekmek.
Dediğin gibi seçtiğim peynir de çok koku olmaması kesin etkili. Güzel bir tosta dönüşmüş.
Özellikle seçtiğimiz bir peynir türü o. Çünkü fazla tuzlu olduğu zaman rahatsız ediyor.
Hı hı.
Bunda bir rahatsızlık duymazsınız.
Fiyatları bir söyler misin? Asansör 60 liraydı.
Evet.
Spesiyal.
Spesiyel 40 lira.
Tamam.
Karışık bilinen meşhur ayvalık tostu 30 lira.
Hı hı.
Orijinal tostumuz 35 lira. Listemizde masamıza oturduğunuzda masamızda listemiz var.
Hı hı.
Listemize bakarak ve içeriğini görerek seçebilirsiniz.
Hı hı. Spesiyal benim burada tostum olur net olarak. Çok başarılı.
Asansör.
Asansör güzel ama bana fazla. Burası güzel.
Şunları istiyorum.
Hı hı.
Şunları tatmanızı istiyorum. Ortalar.
Asansörü tattım, anlattım. Asansör güzel.
Şu dilimler, orta dilimler var.
Orta mı? Pardon. Tamam.
Onlar biraz daha kenar olduğu için kıtır olur.
Hmm.
Ayağınıza sağlık efendim. Yine bekleriz. Teşekkür ederim. Biz teşekkür ederiz. Sağ olun. Ayağınıza sağlık. Yine bekleriz. Kolay gelsin. Sağ olun. Ayağınıza sağlık. Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Şimdi bir ayvalık tostu var. Klasik. Az önce yediğim.
Ayağınıza sağlık efendim. Afiyet olsun.
Sade ve güzel. Bir de meşhur olan ayvalık tostu var.
Afiyet olsun. Yine bekleriz.
İçinde haşlanmış sosis, ketçap ve mayonez atıyorlar. Bu aslında benlik bir şey değil. Yani görsel olarak ürün anlamında benlik bir şey değil. Tabii tadına bakalım.
Bu biraz bence genç işi ya. Çünkü klasik tost, yani klasik ayvalık bence daha lezzetli ve güzel. Ketçap, mayonez, sosis bence o tadı bozmuş. Yani benlik değil en azından. Benim damak tadıma uymuyor. Buraya gelirsem ben bir daha iki şey yerim. Bir spesiyeli, bir de klasik ayvalık tostu yerim. Ekmek güzel. Seçtikleri peynirler güzel. Ürün kaliteleri iyi. Fiyat anlamında da az önce bahsettiğim fiyatlardan. Burada tek eleştireceğim konu var. Margarin konusu. Çünkü bolca konuyor. Margarin maalesef sanayi ürünü. Çok böyle sağlıklı, doğal bir ürün değil. Tereyağı bir şekilde buna adapte edilebilmeli diye düşünüyorum. Hatırlarsanız Buca tostçusunda bunu yemiştik. O tereyağı kullanıyordu. Ve olabiliyormuş demek ki. Tek eleştirim o olabilir. Onun dışında gayet iyi. Buraya gelebilirsiniz rahatlıkla. Burası Ayvalık Tostçular Çarşısı'nda. Fiyat performans olarak işte bu dönemin şartlarında çok eleştiremiyorum ama ortalama diyelim. Ucuz da demeyelim, pahalı da demeyelim. Ortalama fiyatlarda. Yavaş yavaş da videoyu sonlandırıyoruz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.